İmren'in Dünyası'na hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle vücut yağlarınızı eriteceğiz. Ama nasıl eriteceğiz? Dıştan bir etkiyle içteki yağlarınızı bir mum gibi eriteceğiz. Sizi gerçekten istemiş olduğunuz o bölgesel zayıflamayı vaat eden harika bir tarifim var bugün sizler için. Hemen neler kullanacağımıza bakalım. Burada arkadaşlar iç yağı var. Hayvansal bir yağ kullanacağız. Yağ yağda çözünür. Bunu bir de vücudunuza dıştan sürdüğünüzde etkiyi kesinlikle anında göreceksiniz. Bu yağımızı birazcık aktifleştirmemiz lazım. Birazcık sürdüğümüz bölgede kan dolaşımını hızlandırmamız lazım. Onun için tabii ki de zencefil kullanacağız. Zencefil zaten yağla çok güzel bir şekilde çözünüp direkt etkileşebilen bir baharat. Ve arkadaşlar bunu da güzelce yaptığımız zaman cildimize sürdüğümüzde cildinizde zencefilin nüfuz ettiği yerdeki o bölgesel yağlanmalar kesinlikle gidecek. Ve yanında tarçın var. Tarçın da biliyorsunuz ki kan dolaşımını hızlandırdığı için bu bölgede hücrelerin gerekli olan hem oksijen ihtiyacını karşılayacak hem besin ihtiyacını karşılayacak ve o bölgeyi daha da aktif hale getirecek. Tabii ki de bunları biraz da zeytinyağıyla taçlandıracağız ki hem bitkisel hem hayvansal tam bir yağ deposu, yağlarınızı yok edecek bir formül elde edelim. Şimdi ben şöyle bu kadar yeterli olacaktır. Yağları önce minik minik doğruyorum. Çünkü ne kadar çok yüzey alanını küçültürsek o kadar çok temas yüzeyi oluşacak ve cildinize o kadar çok yere daha hızlı bir şekilde bu bağlanacak. Şöyle olabildiği kadar küçük küçük keselim. Bunu arkadaşlar sırt yağlarında, omuz bölgesinde, boyunda, gıdım bölgesi mesela, bel bölgesi özellikle çok hızlı kilo alıp verilen bölgelerden biri karındır. Karın bölgesinde bir sarkma olur. Oradaki yağlar birazcık depo olur. Onları yakmak çok zordur. Bu bölgelere arkadaşlar bunu sürdükten sonra bölgesel olarak inceleyeceksiniz. Şöyle. Şimdi ben bunları bir sosluğumun içerisine aktaracağım. Ve arkadaşlar ocağıma götüreceğim bunu kahve gözünde, en kısık gözde bunu hafif hafif şöyle yağlarım eriyene kadar birazcık eritip hemen geliyorum. Böyle eritebildiğim kadar maksimum seviyede eritmeye çalıştım yağlarımı. Şimdi bu böyle iki dakika birazcık soluklansın. Bu arada ben diğer karışımlarımı hazırlamak istiyorum. Zeytinyağı kullanacağız demiştik. Şöyle Bir yemek kaşığı ölçüsünde zeytinyağı kullanıyoruz. Bunun üzerine arkadaşlar bir kaşık kadar, bir tatlı kaşığı ölçüsünde zencefilimizden atacağız. Benim kaşığım tam dolmadığı için ben şöyle birazcık daha alacağım. Bir kaşık ölçüsü, bir tatlı kaşığı kadar. Şöyle tarçınımızdan yine aynı şekilde bir tatlı kaşığı olacak kadar atıyoruz. Görüyorsunuz. Şöyle birazcık daha attıralım. Şimdi arkadaşlar bunların üzerine hazırlamış olduğum yağdan atacağım. Ama yağın bazı e, portuları var. Onlar kaldı, erimedi. Onları süzdürerek atacağım ben içerisine. Sizler de bu şekilde bir süzme işlemi yapabilirsiniz kaşık yardımıyla. Şöyle kaşığımızı tutturalım. Olabildiği kadar süzüyoruz bunları. Şimdi baharatlarımızı, yağlarımızı güzelce karıştırıyoruz. Şöyle yağlı bir kıvamı var ama burada arkadaşlar iç yağ oranını fazla kullandığımız için bu durdukça katılaşacak. Bunu tabii ki de çok sıcak bir şekilde cildimize uygulayamıyoruz. Normal oda koşullarına gelince cildimize uygulayacağız. Bunu uygularken de dikkat etmemiz gereken çok önemli noktalar var. Birincisi, bunu uyguladığımız bölgeye arkadaşlar bunu uygulayacağız ve üzerini şöyle mutfaklarda kullandığımız streç filmler vardır. Streç filmle sarıyoruz. En az bir saat bu cildimizde kalacak. Şöyle streç filmlerle sarıyorum. Ve bunu arkadaşlar uyguladığımız bölgeden sonra hadi bunu sürdük oturalım değil. Ev işi yapabilirsiniz. Spor yapma şansınız varsa kesinlikle spor yapmadan önce bunu sürün. Streçleyin ve bununla birlikte spor yapın. Eğer ki ben spor yapamıyorum, öyle bir şansım da yok diyorsanız ev işleri yaparken bile mutfağa girmeden önce ya da bir evinizi süpürge açmadan önce bunu bu şekilde hazırlayıp vücudunuza sarabilirsiniz. Bu bir saat, bir buçuk saat kadar cildinizde kalacak. Daha sonrasında bunu arkadaşlar duşa girerek cildinizden çıkartacaksınız. Ee, şunu da söylemek istiyorum. Bunu haftada iki kere maksimum ama normalde her haftada bir kere yapsanız gerçekten çok etkili sonucu sizler de elde edebilirsiniz. Size anlatırken benim burada yağım da biraz soğudu. Biliyorsunuz ki yağ yağda çözünür. Bu yağ cildinize sürünce iç yağlarınız şıpır şıpır eriyecek. Çok etkili bir formül oluyor. Şöyle cildimizin üzerine bu yağdan fazlalıkları nerede varsa, hangi bölgedeki yağları yakmak istiyorsak güzelce cildimize masaj yaparak sürüyoruz. İyicene cildimiz tarafından bunun emilmesi gerekecek çünkü. O yüzden ben şöyle masaj yaparak özellikle karın bölgesine, basen bölgesine, alt bacak yağlanmaları bazı insanlarda çok sorun oluyor. Bu bölgelere, gıdı bölgesine dahi bunu yapabilirsiniz. Fakat gıdı bölgesi birazcık daha hassas bir bölge olduğu için e, orada tarçın ve zencefil miktarını birazcık artırarak, azaltarak kullanmakta fayda var.
Herhangi bir tahrişe sebebiyet verilmesin. Şöyle bunu güzelce cildimde yağların olduğu bölgeye uyguladım. Ve sonrasında bir streç hazırlıyoruz. Streçle arkadaşlar bu bölgeyi güzelce saracağız. Sardıktan sonra boş durmak yok, harekete geçiyoruz hep birlikte. Hem spor olur hem ev işleri olur. Kesinlikle hareketli olarak bir, bir buçuk saat kadar bununla geçirip daha sonrasında bunları cildimizden çıkartacağız. Benim bugünkü tarifim sizler için bu kadardı. Umuyorum bu tarifimi beğenir ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmezsiniz. Aşağıya Instagram adresi bırakacağım. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Hepinize güzel günler dilerim.